Mınış. Nasıl beceriyorsun ki böyle poşete sapına boynunu geçirmeyi? Ha? Dur abisi, ben videoya çekiyorum. Mınış. Ne yapıyorsun orada? Mınış. Mınış. Mınışım benim mınışım. Hmm. Gel çık oradan gel. Çık oradan hadi. Bimci Mınış. Elbise gibi giymişsin vallahi. <laughs> Ben giydiremem sana böyle. İzin vermezsin. Ne güzel giyinmişsin böyle. <laughs> Ha şimdi de çıkmak mı istiyorsun? Ha çık bakayım çık. Nasıl çıkacaksın hadi? Çık. Olmuyor mu? Sıkıldın mı? Çık. Aynadan mı bakıyorsun kendine? Bana ne olmuş böyle diyorsun değil mi? Çıkamadın mı hala? Aa, poşeti yırttın ya. Çöp poşeti yapardık. Mınış ne yapıyorsun? Gel ben sana yardımcı olayım gel. Çık hadi.